Hangi yöntemin hangi hastaya uygulanacağını nasıl karar veriyorsunuz? Kombine tedaviler gerekebilir mi?
Evet, zaten net. Bel fıtığı tedavisi bir tane olamaz. Yani kim size şunu yapacağım bitecek diyorsa bu doğru değildir. Bel fıtığı tedavileri kombinedir. Ben 9 ayrı yöntem kullanıyorum ama en az 3 kombinasyonla gerçekleştiriyorum ki bu başarı oranını %90'ların üzerine taşıyacak bir şey. Yani bir, direkt eklemin yani fıtığın içerisine müdahale etmek lazım. İki, altta sinir kaldı. Şimdi kapıya parmağını sıkıştığı zaman ne oluyor? Şişiyor, ödem oluyor. Yani altta kalan siniriniz ödemli. Onun tamiri için mutlaka sinire bir şeyler yapmanız lazım. Sinire müdahale ediyoruz. Kanal içerisinde direkt sinirin kendisine müdahalelerde bulunuyoruz. Beraberinde buradaki problemleri beyne aktaran alarm mekanizmalarımız var. Bu alarm mekanizmalarına yönelik müdahalelerde bulunuyoruz ki buranın durumuyla ilgili ağrılar ortaya çıkmasın. Yani şu anda mesela alarmı niye kullanıyoruz? Eve kedi girmiş, alarm çalıyor. Yani kedi girdiğini anladığın zaman ne yapıyorsun? Alarmı gidip kapatıyorsun. Sonra kediyi kovalıyorsun. Biz diyoruz ki alarm mekanizmalarını, arkadaş biz durumunu anladık. Bir fıtık var, oraya müdahale ediyoruz. Kontrol bizde. Sen biraz sesini kes diyoruz. Alarm mekanizması. Bu ağrı kesme yöntemleri. Ağrı kesme yöntemi olmadan, beraberinde sinirin tamiri için gerekli müdahale olmadan, beraberinde siniri sıkıştıran enkazı kaldıracak, yani fıtığı küçültecek, fıtığı ortadan kaldıracak müdahale olmadan gerçek tam bir tedavinin ortaya çıkması mümkün değil. Tek başına ağrı kesiyor. Şimdi hastalar geliyor bana. Hocam bir müdahale ettiler, ağrım kesildi. Ağrı kesici bir müdahalemiş. Yine iğnelerle girdiler falan. Tek başına hiçbir anlamı yok. 3 ay bile gitmez. Tekrar başlar. Niye? Çünkü orada olay devam ediyor. Orada yine sıkışıklık devam ediyor. Yine beraberinde sinir sıkışmış, şişmiş. O sinirin tamiri için bir şeyler yapılmazsa yine eksik kalıyor. Yani 9 ayrı yöntem ama 3 temel felsefe üzerinde bu işler yürür. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla hele şimdi artık teknoloji çok ciddi anlamda ilerledi. Yani 5 yıl önce geçen okudum. Bilginin yarı ömrü 6 ay olmuş. 6 ay önce bildiklerini bugün unut diyor. Şimdi biz de zamanı takip eden birisi olarak, yani bu enerjiye sahip olan birisi olarak takip ediyoruz sizler için ve bütün dünyadaki en son teknolojik yöntemleri bel fıtığı için hizmetlerine sunuyoruz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.